Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Bugün sizlerle insan korku asansörü oynayacağız.
Yani insan elevatör bir şey alsana gel.
Önce ilk buradan oyunun puanlar bölümünden.
Puanlar dalındı şeyler. Burada
Bunlar Robux büyük ihtimalle.
evet, Robux'lu gel. Üstte puanlı arkadaşlar. Oyunda puan kazanıyor. Mesela bakın şu zıplama 300 puanlık
Oyunda arkadaşlar, oyunda bunlar nasıl desem
var. Şu. İlerideki tam karşımda.
puan kazanıyorsunuz.
Pahalı alıyorum ama benim mesela 7990 lira.
Puan kazanıyorsunuz ve şey yapıyorsunuz. Puan kazanıyorsunuz. Buradan da özel güçler arıyorsunuz. Böyle asansörden gidiyorsunuz.
Ama ölürseniz gidiyor arkadaşlar.
Ve bu bildiğimiz asansör oyunu, evet, ölürseniz.
Korku asansörü ama.
Yan köşede de
Adı Insane Elevator arkadaşlar.
şu
Yani korkunç diyorlar ama ben de bilmiyorum.
köşede de puanlarımız yazıyor. Hemen oyuna başlayalım. Şimdi oyunun amacı burada korku şeyleri gelecek. Korku şeylerinden kaçmaya çalışacağız.
Kapı açıldı.
Korku oyunu. Zırhımızı açalım. Yani ışığımızı.
Işık.
Hızlıca.
Işık, ışık, ışık.
Aa, en sondan canavar geliyordu, kovalıyordu.
Sanırım. Sanki bölüm vardı.
Evet, buradan canavar geliyordu.
Şurada bir kaçma yeri vardı sanırım. Işığı açıyorum.
Şuradan şöyle canavar gelecek. Bu oyun heyecanlı.
Aa, geliyor.
Aha. Öldü mü?
Öldüm. Onca puan boşa gitti.
Oh, orada.
Işık almayacağım ya. Aa, para vermiş ama dur alayım.
O geldi. Oha.
Sen çok pahalı şeyler almıştın bir de. Değil mi?
Evet.
Ben ucuzlardan alıyorum.
Ben pahalı alacağım çünkü takipçilerimize çok iyi göstermek için. Bunları alırsanız oyuna daha iyi şeyleriniz oluyor mesela.
Evet.
Kız. Mesela bu daha hızlı öbüründen. Mesela bu yeşil ışık daha aydınlatıyor. Bu da zıplama. Mesela bazı oyunlarda yüksek falan yerler geliyor. Onları inşallah çıkar gösterir size. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Aa, burada adam geliyordu. Bir pocket miydi? Bir şey geliyordu.
Burada bir katil geliyordu.
Sanırım.
Popit değil, puppet.
Puppet işte. Ama burada değil. FNAF da var arkadaşlar oyunda.
Oyunda FNAF'lar da var.
Birazdan burası açılacak.
Ah, şurada şey varmış.
Girilebilecek.
Evet, orası açılacak, böyle bir adam gelecek.
Evet, şöyle.
Herkes bekliyor.
İleride arkadaşlar odalar var.
Oo, bakın burada bir katil var. Gördüğünüz gibi. Bıçağını çekmiş.
Geldi. Aa, bir tane yatak odasındayım.
Geldi geldi geldi.
Geliyor.
Öldüm.
O televizyon odası. Burada banyo var.
Ne çok puan harcamıştım ya.
Burası bir yatak odası.
Ne harcayacağım? Bu kaç puan?
Burası da yatak odası.
300 puan gitti. Ama puanlar sanki şey oluyor. Tam azalmıyor.
Veriyor.
Mesela 500 puansa 100-200 azalıyor.
Aa!
Oyunun bu şeyi çok iyi olmuş.
Gerçekten. Ben bilmiyordum o kadar azaldığını. Ben normal azaldı zannediyordum.
Oyun çok güzel. Oynamasını da tavsiye ederim arkadaşlar. Bu Roblox'ta bir oyun.
Insane elevator yazın çıkar.
Zaten elevator yazarsanız yani çıkıyor direkt karşınızda.
Evet arkadaşlar.
Böyle korkunç bir şey. Ben zaten oyunun en başında size göstereceğiz zaten oyuna girer videonun.
Oh,
Ha, şimdi FNAF çıktı. Şuradan da Puppet çıkacak.
kapı.
Biz de kaçacağız.
İçeri giriliyor mu?
Evet, içeri giriliyor, geziliyordu. Bakın birazdan Puppet çıkacak. Puppet çıktığı anda kaçacağım.
Ben bakın her yerim. Televizyon.
Ama bakın. Puppet çıktı.
Ne oldu?
Tipi kaymış.
Geldi geldi geldi.
Allah!
Hayır öldüm.
Teşekkür ilahe illallah.
Öldüm.
Nerede?
O her yer kapkaranlık. Neden?
Çok karardı. Heh.
Düzeldi.
Düzeldi. Bakın burada parti odası. FNAF'taki zaten oyunda böyle şeyler var. Klozet var. Erkekler. Ah, oyun başladı.
Bitti demeliydim, başladı değil.
Başka bir oyun başlayacak yani. Keşke burada sallasaydın da bir tuşlara basaydın da öyle bir kata götürseydin.
Ama hep aynı kata basardın, hep aynı şeyler gelirdi.
Zaten herkes bir anda dalar.
Bu neydi? Ha, dinozor.
Burada bir dinozor var arkadaşlar.
Gel arkadaşlar, zıplaması olmayanlar yandı burada.
Şuradan uçma. Benim burada zırh.
Sanki benimki daha iyi mi aydınlatıyor?
Seninki sen bir dur. Benim çok aydınlatıyor.
Benimki de bak.
Seninki ne kadardı?
Dinozor nerede? Arkadaşlar dinozor buradan öldürebilir bak.
Yok yok. İmkanı yok.
Aa, geldi geldi.
Aha geldi.
Aa, girdi girdi girdi.
Bakın bakın. Evet arkadaşlar. Allah subhanallah. Çok pis oluyor.
Nerede?
Şurada tabelada ne yazıyor?
Aa!
Bir şey yazmıyor. Kaç kişi ölmüş?
Bura.
Ah, asansöre geldik.
Hı.
Oyun aslında hiç korkunç değil. Mesela küçük çocuklar korkabilir.
Evet. Ben korkmuyorum. Bir tane FNAF bölümü vardı, çok güzeldi. Ben çok seviyorum. Abi gelse. Bir tane papatlı var. Onu gördük.
Hızlan.
Elhamdülillah.
Bu neymiş?
Ha, bu sanki Sinan kafa, evet.
Siren kafaydı.
Sinan kafa mıydı? Evet sanki. Yok, Sinan kafa değil sanki.
Siren kafaydı. Kare karardı. Oyunda kararınca her yer. Bak şimdi açıldı. Siren Head yazdı. Hayır, siren kafa değilmiş.
Really?
Granny.
Şimdi gidilmiyor. Granny geldi. Yandık ana.
Yine öldüm.
Nasıl söylüyorsun ya? Ben çatıya bile
Mesela burada kara neler geleceğini gösteriyor. FNAF var.
Soru işareti ne ya?
Soru işareti gizli şeyler mesela. Bunlardan çok korkabilirsiniz. Mesela hele şu.
Arkadaşlar bayağı korkunç galiba. Bilmiyorum ama görünüş korkunç ama ben korkmuyorum.
Ama oyunda korkunç değil.
Evet. Bazıları korkabilirsiniz. Karton ket vardı sanki gelmiş.
Hadi senin dediğin şey meşaleyi alayım. Sen şunu alırsanız kazıklanırsınız. Bunu alırsanız %100 kazıklanırsınız.
Oh, burası. Aa, burası ne oluyordu ya?
Daha hızlı.
Adı ne? Bu neydi ya? Unuttum ne olduğunu bu bölümde. Bir şey yakıyorduk. Çarpılıyor herkes. İskeletler var.
Burada bir kılıç geliyordu.
Ha, bunu yakıyorduk. Yandım anam. Bunun korkunçluğu yok galiba.
Bunun balta iniyordu. Böyle bir an şurada bir şey var.
Hı,
Burada böyle bir şey var. <gasps> Of, aşağı düştüm.
ne oldu?
O baltayı yapıyordu, ne oldu?
Karşıya geçmek istiyorum.
Kullanırdık ne güzel. Oh, adam geldi. Oh, öldürüyor. Yaklaşma sakın.
O karşıya geçtim. Burada bir kılıçlı adam var.
Saldırıyor mu?
Kılıçlı adam derken heykel.
Yani.
9 dakika olmuş.
Ne ara ya?
Arkadaşlar zaman çok hızlı geçiyor ya.
Harbiden.
Şimdi ne yapalım? Hadi güzel bir şey gelsin de size gösterelim.
O FNAF bebekçi çok güzel. O ne? Aa, o şey karton ket.
Evet. Kerton adam. Şurada bir şey var mı? Buraya saklansam bulamaz neredeyse. Şunu.
Asansörün içine girsem daha iyi.
Yok, asansörün yanı daha iyi. Şunun üstüne.
Asansörün içindeymiş galiba.
Yok, bu başka bir şey. Ay geliyor geliyor.
O ne?
Ay.
Ha, bu arkadaşlar. Geliyor. Aa.
Öldün mü?
Öldüm.
Orada. Ay, vallahi orada.
Bayağı şey kaldı.
Ya ölmedim. Çok param var. Oyunda buraları biraz bekletmeseler çok iyi olurmuş.
Evet. Arkadaşlar ya. Keşke buralarda bekletmeseydi ya. Çok sıkılıyor.
Buralarda bekletince zaman geçiyor.
Harbiden. Video o zaman oluyor.
Mesela bu neydi?
Aha. Bu şeydi sanki. Bir adamlar geliyordu, üstü çıkıyorduk. Oh. 51. bölge miydi bu ya? Ha, bu tavuk.
Aa. Bugün en son izlediğim videodan olabilir mi acaba?
En son hangi video izledim?
S C P, S C P, evet S C P tavuk.
Bir tane SCP görmüştüm. Adam bağırıyordu.
Aa! Aa!
Adam bağırıyordu böyle. Aa! Diye.
Tavuk nerede ya? Tavuk nerede ya? Tavuk gözüktü. Abi.
Geldim gitti ya.
Tavuğu çok mu seviyordun? O haritayı. Şu tipe bak. O ne? Oo, kırıyordu burayı.
Evet. Moç. Bu çok şeydi.
Çok fenaydı.
O da düşüyordu sanki. <laughs> Ne dedim? Şu ağzımı açtım ya.
Şu ağzını açma.
Bak star. Şurada bir dans edelim ya.
Fena ölüyordum.
Şimdi dans edilmiyormuş ya. Of. Aa, yanları da kırmış. Bu çok hızlıyken uzun uzun yerlere zıplayabiliyorsun. Buradan ben oraya zıplıyorum. Mesela buradan ben şuraya zıplayabiliyorum. Hızlı koşunca uzağa zıplayabiliyorsunuz.
Öldürecek ya. Canım
Noob ya.
kim?
Canavar.
<laughs> Canım çok az kalmıştı. Ölmedim neyse ki, diğerlerinden fena değildi ama. Normalde hemen ölürdüm ben.
Açıl.
<laughs>
Şimdi buraya palyaço koymuş.
Paylanço kafası. Paylanço mu? Korkunç paylanço mu? Ne cidden?
Şöyle bir şey yapınca palyaçonun gözü mü ne değişiyordu?
Oh oh, burası neresi? Bir FNAF gelmedi ya. Değil mi?
O sırada bura FNAF çıkar.
FNAF değil ki benim işte. Aa!
Bir çirkin surattı.
Kazıklandık galiba.
Bir anda gelmeye başladı.
Evet.
Oy!
Aa, 200 azaldı seviye. Benim dediğim doğru çıktı.
Karşısına geçtim. Hepsi öldü ya.
Aa! Başlar başlamaz öldüm ya. Puan şeyi. Puan günü. Bitti mi harita? Çarşı gelirim.
Tipi kayık şeyin içinde.
Kayık mı? Asansörün içinde mi?
Gitti.
Ah, gitti oldu sonunda.
Kaydıraktan geldik kardeş.
Senin, benim 7500 liram var. Senin kaç? 1900 1393 mü?
Biriktirmiş paraları.
Ben harcamıyorum ya. Ucuzlardan alıyorum.
Aa!
Aa.
FNAF.
Puppet.
Pıt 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 pıt. Aa, nasıl arkasına geçti?
Ben de geçerim.
Şöyle galiba.
Gelecek.
Ay geldi.
Vay, burası neresiymiş? Puppet'ın mekanı. O hediye kutuları. Kapılar. Kafayı tıklaşıyla güzel.
Ben görebiliyor musun?
Karşısında bir şey var mı? Işıkla aynı aynısı.
Burada da yine şey var.
Aa, burada da bir yer var.
Hızlıca gezelim.
Kızlar tuvaleti, ben buraya girmem. Erkekler tuvaleti yok.
Aa bak burada sahne var. FNAF'ın oynadığı. Burada oyuncak atı falan var. Balon hediye var.
Aa, tam da şey keşfediyorduk.
Arkadaşlar bundan sonra bitecek arkadaşlar.
Kaç dakika oldu?
17 dakika oldu arkadaşlar. Sizi şey yapmak istemiyorum.
Yormayalım.
Direkt fırlayacağım. Oyuna başlandığı anda.
Bir FNAF olsaydı ya. Ah, FNAF da değil ya.
Yine aynı arkadaşlar. Videomuzu burada bitirelim.
Ölmeden bitirelim.
Şu araya geldi.
Arkadaşlar görüşürüz ve bay bay. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun ve bay bay.